dört yüz ödüyormuş. Son yüz elli lira kaldı yani max win olmazsa acayip üzülürüm kanka. İyi gelir buraya da bir çarpan gelir. Ananı satayım, bir de bin x'te bitirdi yani. Böyle bir şey yok abi. Hem zaten max win'i vermiş hem de son spinde artistlik yapar gibi, gövde gösterisi yapar gibi bin x'te bitiriyor. Tebrikler. Eren'den gelen Gates of Olympus oyunuyla devam ediyoruz kıymetli dostlar. Yalnız çok bombastik klasman bir başlangıç yaptık. Bu arada bu videoda izlemiş olduğunuz ve hep birlikte izleyeceğimiz kazançların alındığı miktarlar ne olursa olsun çekim sorunu yaşatmayan güvenilir yerleri yorumlarda bulabilirsiniz. Kanka ben ne ara max win olduğunu anlamadım. Kral taşlarıyla bitirdi işi. Tebrikler. Şahin Aksu'dan gelen Zeus versus Hades oyunuyla devam ediyoruz kıymetli dostlar. Sizler de kazanç videolarınızın bu kanallarda, bu videolarda yer almasını isterseniz Telegram üzerinden lütfen bize iletin. Davet linkini yorumlara bıraktım. Bu arada yüz x'in geldiği yere bak Şahin. Abi bir tane daha wild gelirse çok bombastik yerlere götürebiliriz biz bu free spin'i. Güzel. Diğerini de yakaladık. Şöyle güzelsin abi. Premium sembolleri bağlayınca on yedi bin lira ödedi. İki tane Hades on yedi bin lira yazıyor be kardeşim. Son spinimiz. Tebrik ediyorum. Yıldız'dan gelen Wild West Duels oyunundayız arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Çok güzel ekran bu arada. Nice bir ekran. Güzel. üç bin x'ten fazlası. Tebrikler. Bir diğer oyunumuz Black Diamond'dan gelmiş arkadaşlarım. The Doghouse Megaways oyunuyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirseniz çok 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 mutlu oluruz. Baba kuruş kuruş sayma, hadi devam. Çok güzel, çok güzel. Aa, ben bir tane daha spin var zannediyordum ama beş bete gereken tarifeyi uyguladı bence. Tebrikler. Taner Sönmez'den gelen Fire Portals oyunuyla devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Anlık olarak oynadığımız oyunları Telegram'dan yazıyoruz. Keyifli, güzel bir ortamımız var. Katılmak isteyenler varsa davet linkini yorumlara bıraktım. Buyurun gelin katılın.
Birleştirdik abi, iki bin beş yüze çarp, iki bin beş yüz çarpana çıktı. Daha da üstü yok zaten. Maksimum o kadar oluyor ve yedi bin beş yüzü <laughs> verdi. Harikasın sen. Tamam, bundan sonrasında bir şey yapmaz. beş bin x yaptı da daha ne yapsın? Gerçi bir tane daha portal atıp bizim iki bin beş yüz x'te onu bir kaynaştırma durumu olur mu? Zor gibi. Tebrik ediyorum kankacığım. Starlight Princess bin oyunu ile devam ediyoruz. Efe Özeren'den gelmiş.
Let's go. Stardust Magic. Star Kiss. Comet Blast. Stardust Magic.
Bu kanalda konseptimiz beş betten düşük olan, hani beş ve beşten düşük olan betlerdeki alınan güzel kazançları, e, anlatmak değerli arkadaşlarım.
Celestial Bliss. Cosmic Riches.
Daha yüksek betlerle olanları izlemek isterseniz YouTube arama çubuğuna Pala Hayri sizden gelenler yazarak ana sizden gelenler kanalımıza ulaşabilirsiniz.
Lightspeed.
Hani burası hem yedek olsun, yarın öbür gün işte diğer kanala bir şey olursa burayı kullanabilelim duruyorsa hala gibisinden düşündük.
Comet Blast.
Hem de farklı bir konsept. Yani konsept olarak çok karşılığını aldığımızı ifade edemeyeceğim.
Stardust Magic. Lightspeed.
İzlenme ve beğeni olarak çok düşük bu kanal, abonesi de çok düşük ama yine de yedektir abi. Kanaldır, yedektir. İyidir.
Star Power. Star Power. Cool. Comet Blast. Great.
Son iki spinimiz kaldı. Kenarda bin üç yüz kırk sekiz çarpan var. Yalnız iyi bir komboda her an on beş bin x max win'e ulaşabiliriz derken boş geçti.
Lightspeed. Congratulations.
Tebrikler. Nuh sıfır altı sıfır altıdan gelen Madame Destiny Mega Base ile devam.
Abi Max Win'i yaptı, olayı bitirdi. Baykuş geldi mi e, suyun rengi değişiyor. Mehmet Yılmaz'dan gelen Christmas Big Bass Bonanza oyunundayız. Ya bu da çok gurme oyunlardan bir tanesi. Birazcık böyle göz yorar eder ama gerçekten çok potansiyelli. Burada iki kere falan on x'e gidip çok güzel paralar almışlığım var. Bu güzel bir oyun aslında. Çok oynanmasa da bilinmese de. Oh, tebrikler. Kamil Ömer'den gelen Zeus versus Hades oyunundayız. Tabii ki Kamil Ömer'in bunu oynaması artık hiçbirimiz için sürpriz değil. Devam ediyoruz bakalım. Selamlar kardeşime. Harika. Şunu da aç abi. Aç şunu da abi. Güzel. Bak kanka sadece yüz elli liralık alımda Hades modunda en düşük betten bir liralık alımda bak şimdi ne yapacak bize? Nasıl katlayacak o kasayı?
Son spinimiz. Kankacığım tebrikler. Sondan bir önceki oyunumuz Seher'den gelmiş Smuggler's Cove oyunundayız arkadaşlar. Bu bir yine ara ödeme böyle olduğu zaman bin x mi ödüyordu, ne ödüyordu? Aha bir de çarpı üç. Lan ben de dedim acaba alayını mı üç ile çarpacak? Tebrikler. Bugünkü bölümümüzün son oyunu Mehmet K kardeşimden gelmiş. Selamlar sevgiler kendisine. Videoda izlemiş olduğunuz kazançların alındığı miktarlar ne olursa olsun çekim sorunu yaşatmayan en güvenilir en sağlam yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Merak eden bakabilir arkadaşlar. İlk üyeliğini videonun altındaki linkten oluşturup oynayanlar sorun sıkıntı yaşamaları halinde bize ulaşabilirler. Telegram üzerinden önemli bir avantaj bu da. Güzel, bin x'imiz geldi abi, mavilerle devam et. İki tane de muzumu sıkıştır artık, yeşillere döndük mü? Dönmesek de çok güzel para, iki yüz liralık alımla. Daha ne yapsın abi? Daha max da verebilir ama <laughs> her zaman olmuyor. Abone olup e, videoyu beğenerek bizlere destek olabilirseniz çok sevinirim arkadaşlarım. Hoşça kalın. Mehmetçim tebrikler. Slot ayrı kaçar. Bay bay.